Kara bulutlar gibi sarar savaşın yıkıcı acısı. Savaşın ve doğal afetlerin dehşeti sarar yürekleri. Ve fırtına gibi savurur yaşamları. Milyonlarca mülteci, milyonlarca ihtiyaç sahibi uzanacak bir iyilik eli arar. Ve güçlü bir irade oluşur acıya ve zorluğa rağmen. İyilikte yarışmak, toplumsal dayanışmayı arttırmak için.
Allah'a emanet olun.
Biz tüm zorluklara rağmen iyilikte yarışacağız. Umudu büyütmek, yarınları iyilikle inşa etmek için. Siz de bu kumanya bağışıyla bu yarışın bir parçası olun. Umut dolu bir geleceği birlikte inşa edelim. Hasene, mazlum ve mağdurlar için el ele.